Hala açılmadı. Almışlar mıdır telefonu?
Of.
Bırakmışlar.
Nerede peki? Nasıl çıkmış?
Ya nasıl çıkmışsa çıkmış. Önemli bir şey değilmiş demek ki.
Bana çocuğumu bul Evren.
İyi tamam ben bulayım da. Sen bir çocuğa sahip çıkamıyorsun.
Bu söylenecek laf mı şimdi ya? Sen bana saldırmaya yer mi arıyorsun?
Yapmayın ya.
Yahu yalan mı? Senin şu inadın yüzünden darmadağın olduk be.
Bana çocuğumu bul Evren.
Baba!
Tamam kızım, tamam.
Çıktı Ateş.
Ne işin var senin bu evde?
Ben gördüm, merak etmeyin demeye geldim. Anadır şimdi. Görmeden dayanamaz.
Nerede gördün?
Karakolda.
Sen mi çıkardın Faryalı?
Komiser Deniz sağ olsun.
Faryalı. Nerede şimdi?
Bilmiyorum vallahi da iyidir, merak etmeyin.
Çok sağ ol.
Kumsalda mıymış Ateş?
Oradaymış. Aslı aradı sağ olsun. Ay seni de böyle sabahın köründe diktik kusura bakma ne olur. Ama ateşi görmeden içim rahat etmeyecekti.
Ay yok canım, önemli değil. Ben de merak ettim, gidelim görelim Ateş'i. Hay Allah ya. Pislik adam delirtti çocuğu resmen.
E almış boyunun ölçüsünü. Böyle burnunu kırıp verirler eline işte adamın.
Marifet çünkü.
Haddini bilecek herkes. Öyle kaşınmayacak.
Aa, sabah sabah ne alaka? Efendim Şule. Ne? Ya ne diyorsun?
Ne olmuş?
Aa, tamam geliyoruz geliyoruz hemen. Ya, oteli yıkmaya gelmişler.
Ne? Ne diyorsun ya?
Ay, ya ne bileyim dozer falan dedi, kaçak kat dedi. Anlamadım ki. Hadi gidelim.
Allah Allah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.